Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf kabaran yumuşacık çörek tarifim var. E, mutlaka bu tarifi deneyin. Ben bu tarifi annemden aldım. Tarifte biraz e, değişiklikler yapmak zorunda kaldım. Ama sonuç gerçekten mükemmel oldu. Sizler de mutlaka deneyin. E, burada dört su bardağı kadar un var. Ortasını havuz şeklinde açtıktan sonra içerisine bir buçuk su bardağı maden suyu ekliyorum. Aslında orijinal tarifte e, sade gazoz e, kullanılıyor. E, ben bir buçuk su bardağı maden suyu ekleyeceğim ve iki yemek kaşığı da e, toz şeker ekliyorum. Eğer gazoz kullanacaksanız şeker eklemeyin. Çünkü gazoz şekerli olduğu için e, şeker miktarını dengeleyecektir. Maden suyu kullanacaklar benim gibi iki yemek kaşığı e, şeker ekleyebilir. bir yemek kaşığı tepeli bir şekilde kuru maya ekledikten sonra iki tane de yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını da üzerine kullanacağım. Onları da ayırıyorum. Bir silme yemek kaşığı da şöyle gördüğünüz gibi tuz ekliyorum. Şöyle mayamı bir karıştıracağım. Ardından makinemi çalıştırıp yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Toplamda beş buçuk altı su bardağına yakın un kullandım. E, yumurtanın gramajına göre un miktarı değişebilir. O yüzden e, azar azar eklemekte fayda var. Hafif böyle ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kıvamını görebilirsiniz şöyle. Hamuru hemen toparlayıp dinlenmek için e, kenara alacağım. Hamur iki katına çıkana kadar e, üzerine streç film kapatıp beklemeye alıyorum. Yaklaşık kırk dakika kadar bu şekilde hamurumu dinlendireceğim. Hamurun kıvamını şöyle daha net görebilirsiniz. Üzerini kapatalım ve dinlenmeye alalım. Ortam sıcaklığına bağlı olarak değişebilir. Hamurum iki katına çıktıktan sonra hemen tezgahın üzerine alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış, tel tel olmuş. Hamurdan üç eşit parça ayırıyoruz. Şöyle bir toparladıktan sonra her bezenin birbiriyle orantılı olmasına e, dikkat edelim. Şöyle ben ilk etapta üçe böleceğim. Küçük olanlara diğerinden ilave yaparak hamurumu toparlayacağım. Bu annemin çok önceden yapmış olduğu bir tarifti. Ben bunu not etmişim. Aklıma düştü. Gerçekten çok güzel oluyor. Dediğim gibi annem bunu gazozlu yapıyordu. Şimdi hamurumu üç parçaya ayırdıktan sonra elli gram margarinimi eritiyorum. Çok fazla yakmadan sadece erimesini sağlayalım. Üzerine de bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Ve hamurumun bir bezesini tezgahın üzerine alarak altını üstünü unlayarak büyütebildiğim kadar büyütüyorum. İnce bir hamur yapalım. Çünkü üç kat hamur yapacağız. Kalın olursa içi hamur kalabilir. Mayalı bir hamur olduğu için de pişerken de kabaracağı için açabildiğiniz kadar yırtmadan İnce bir şekilde hamuru açalım. Yuvarlak açmaya dikkat edelim. İlk hamurumu açtım. Kenara alıyorum. İkinciyi ve üçüncüyü de aynı şekilde açarak, e, hamurlarımı kenara alacağım. Bu arada aralarına süreceğimiz yağın, e, soğumuş olmasına dikkat edelim. Sıcak olursa hamuru pişirir. E, ben margarin kullandım. Sizler dilerseniz, e, tereyağı da kullanabilirsiniz. Malzeme miktarlarını açıklama kısmına da ekleyeceğim. Tüm hamurlarımı açtıktan sonra şöyle dört beş yemek kaşığı kadar çok fazla abartmadan, e, hamurun üzerini yağlıyorum. Hiç kuru yer kalmayacak şekilde hamurun üzerini sizler de yağlayın bu şekilde. Bir fırça yardımıyla veya elinizle her yerine yaydırabilirsiniz bu yağı. Ardından ikinci, e, hamuru üzerine alacağız. Üzerine, e, uzatabilirsiniz. İçerisinde yağ olduğu için zaten bekledikçe de hamur, e, daha da açılır bir hale geliyor. Yine aynı şekilde ikinci katın üzerine de yağ ekledikten sonra her yerine eşit bir şekilde yaydıralım. Ardından diğer hamuru ekleyeceğiz. Hamurun içerisine yağ eklemediğimiz için, e, arasına eklediğimiz yağ çok fazla gelmiyor. Aksine kat kat böyle tel tel bir, e, görüntü veriyor. Hamurları şöyle üst üste getirip, e, büyütebilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi. Son kat hamurumu da açtıktan sonra üzerine kapatıyorum. Hamur, e, dediğim gibi mayalı bir hamur olduğu için hem çok kolay açılıyor hem de çok kolay bir şekilde şekil verebilirsiniz. Üst üste bütün hamurlarımı aldıktan sonra yine son olarak yağımı ekledikten sonra iç malzeme ekleyeceğim. Bu çörek tarifi kahvaltıya ve beş çayına çok yakışıyor. Şöyle en üst katında güzelce yağladıktan sonra, e, üzerine doğramış olduğum, çekirdeklerini ayıklamış olduğum, e, zeytinleri ekleyeceğim. Bu arada, e, bunu kıymalı veya peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz. Eğer kıymalı olarak hazırlayacaksanız üst katına fazla yağ sürmenizi tavsiye etmem. Çünkü kıymayı da yağda kavuracağınız için aşırı yağlı gelebilir. Şimdi ben zeytinli yapacağım için çok kuru olmasın diye her katını ve tel tel olması için her katını yağladım. Şöyle bolca kenarlarına gelecek şekilde zeytin ekledikten sonra çekiştirerek rulo yapıyorum.
Çok bol bırakmadan sararken de çekiştirerek rulo yaparsanız daha güzel olacaktır. Şöyle üzerinde katlayacağım. Hazırlamış olduğumuz ruloyu karşılıklı olarak döndüreceğim. Bir tur olacak şekilde. E, bu işlemi bir kişiyle daha yaparsanız daha kolay olur ama gördüğünüz gibi ben tek başıma da e, böyle karşılıklı e, zıt yönlere çevirerek bir tur döndürdüm ve ay şeklini verdim. Fırın tepsimin içerisine alacağım bu çöreği. E, yaklaşık kırk dakika, yani yine iki katına çıkana kadar e, dinlendireceğim. Üzerine bir temiz e, bez örtün. Üzeri kabuk bağlamasın. Bu şekilde kırk dakika dinlendirdikten sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Evet, çöreğimiz çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki yumurta sarısını çok fazla havasını söndürmeden, bastırmadan her yerine gelecek şekilde sürelim. Kenarlarına ve orta kısmında boşluk yer kalmayacak şekilde yumurta sarısını sürelim. Fırınımda yüz seksen derece ayarına getirdim. Üzerine çörek otu ve susam serpeceğim. Hem çörek otu hem susam tercih ettim. Dilerseniz sadece susam ya da çörek otu da ekleyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Çöreğimi bu şekilde alt ve üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda yaklaşık kırk dakika kadar pişmişti. Herkes kendi fırınını daha iyi bilir. Takip edebilirsiniz. Evet, çöreğim hazır. Gerçekten mükemmel oldu. Kokusunu zaten size anlatamam. E, bence siz mutlaka deneyin ve sonucu sizler görün. Yumuşacık oldular. Fırından çıkar çıkmaz üzerini örtüyorum. Bir on on beş dakika dinlendirdikten sonra dilimleyebilirsiniz. Çok sıcakken dilimlerseniz içerisi hamur olabilir. Keskin bir bıçak yardımıyla e, dilediğiniz büyüklüklerde kesebilirsiniz. Bu arada e, bu çöreği dilerseniz hamurunu akşamdan e, yani şekil verip buzdolabına kaldırıp sabah için pişirebilirsiniz. E, öyle de çok güzel olacaktır. E, ben bunun bir kısmını dilimlemeden böldüm. Buzluğa kaldırdım. E, istediğim zaman çıkarıp e, dilimleyip servis etmek için bu şekilde de saklayabilirsiniz. Şöyle göstereyim size, yumuşacık ve tel tel olmuşlar. Yapımı da oldukça kolay ve çok zamanınızı da almıyor. Umarım sizler de denedikten sonra bu tarifi beğenirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca videolarım hakkında görüş ve önerilerinizi yorum kısmında benimle paylaşırsanız da çok sevinirim. Tariflerimi kaçırmamak için, e, haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Zili açmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Gerçekten müthiş kokuyor. Mutlaka deneyin. E, bu çöreği dediğim gibi annem hep hazırlıyordu. Ben ilk defa tek başıma yaptım. E, ben yapıyorsam bence sizler de yapabilirsiniz.
Şöyle bir tane daha alıp size içinde parçalayarak göstermek istiyorum. İçerisini dilediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tarif ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.